Bu güzel organizasyon için bir araya geldik. Öncelikle bu yapıyı yapan, bu işi yapan çok kıymetli firmalarımıza, Ertaş'a, Altal'a hakikaten the 34 Silvia ile çok güzel bir iş çıkarttılar ortaya. Sonra burada oturacak olanları tebrik etmek gerekiyor ve onları kıskandığımızı da bildirmek istiyoruz. Şu an burada bayağı bir oturan olmuş sanırım ve siteyi gezince şunu gördüm. İstanbul'dan Silivri'ye gelmek gerekiyor. Burada yaşamak gerekiyor. Arsa alanının %75'i yeşile ayrılmış. Arsanın sadece %25'inde bir yapılaşma var. Hakikaten çocuklarımızın nefes alması için, bizlerin nefes alması için herhalde en çok ihtiyaç duyduğumuz şey bu sosyal alanlar olsa gerek. Yine gezdiğimde çok güzel sosyal alanlar gördüm.
Oynayabilecekleri.
Çocuk parkları, çocuk sahaları, futbol oynayabilecekleri. Bunların yanında bir de kışın çocuklar dışarıda üşümesin diye bir kış oyun alanı, kreş olarak da kullanılabilecek olan bir alan oluşturulmuş. Hakikaten burada yaşayan insanlar çocuklarını düşünmeyecekler. Çünkü onların çocukları için çok güzel alanlar yapılmış. Ve yine aynı şekilde sosyal alanlarda çok güzel bir hamam ve saunası ve aynı zamanda en büyük sorunumuz olan hareketsizlik, spor yapamamanın sıkıntılarını yaşıyoruz. Spor salonlarına gitmek için zaman bulamıyoruz. Ama burada oturan insanlar inşallah hemen alt katlarında spor yapabilecekleri güzel spor alanlarına sahip olacaklar. Onları da gezmiş görmüş olduk. Burada yaşayan insanlara aynı zamanda sağlıklı bir yaşamı da İstanbul'da birçok sıkıntısını yaşıyoruz.
Yine taahhüt ediyoruz.
Artık Silivri İstanbul'un devamı ve yeni projelerle hakikaten çok hareketlenen bir yer. En büyük sorun otopark problemi ve yine 9 metrekare oturumu olan bu sitede 1250 metrekare otopark alanıyla çok ciddi bir sorun daha çözülmüş ve ben yine tebrik ediyorum hakikaten bizim de hayal ettiğimiz İstanbul'da merkezde inşallah çokça örneklerini göreceğimiz ve inşallah Silivri'ye değer katacak bunun gibi nice projeleri yapmalarını diliyoruz. Ve siz dostlarımız burada bugün yalnız bırakmadınız. Hakikaten bu binalara ruh verecek olan, burada oturacak olan insanlar, İnşallah burada oturan insanlar da bu sitenin, bu güzelliğin kıymetini bilirler ve bu yeşil alanın, bu sosyal alanların ve sağlık sıhhat içerisinde inşallah çocuklarını büyütürler burada. Biz nice projelere diyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Geldiğiniz için sizlerden Allah razı olsun. Teşekkürler.
Açılışını yapıldı.